Rıza ortasını yapıyor. Metin kafayı vuruyor ve Tanovic. Metin sıyrıldı rakibinden. Ortasını yapıyor. Bir hayli yükseldi top ve Nejat uzaklaştırdı topu. Metin'in offside pozisyonunda olduğunu karşılaşmanın yan hakemi Necdet Erdilek bayrağını kaldırarak işaret etti. Tabii gol, filelere giden top gol olarak değer kazanmıyor. Adnan atışını kullanıyor. Yusuf, Beşiktaş kalesinde gol tehlikesi. Şut ve top ağlarda gol. Nedim golü kaydediyor karşılaşmanın 16. dakikasında. Nedim'in golüyle Eskişehirspor Beşiktaş önünde 1-0 üstünlük sağlıyor. Mücahit Erdoğan ve Beşiktaşlı futbolcu Ali kaptı topu. Rakibinden sıyrılıyor. Mücahit var karşısında. Ortasını yapıyor. Ayak koyamıyorlar. Metin yetişemiyor ve topu uzaklaştırıyor. Yusuf. Metin. Siyah beyazlar hep sağ kanattan atak yapma çabası içindeler. Metin sol kanada doğru gönderiyor. Ve Gökhan. Metin içeri koşuyor. Yetişebilecek mi? Yetişemiyor. Vuruş yapılıyor ve kaleci Tanovic. Rıza atışı kullanıyor. Rıza atışını yaptı. Kafa vuruşu Gökhan. Samet vurmak istiyor. Vuruyor. Ali ve top yandan dışarı gidiyor. Gökhan'a çarptı. Ali vurdu. Gökhan'a çarptı. Top yandan dışarı gitti. Rıza atışı kullandı. Kornere çeliyor. Erdoğan topu dışarı gönderdi. Gökhan topun başındaki futbolcu atışını yapıyor. Metin yükseldi. Şut ve gol. Golü İsmail kaydetti. Beşiktaş'ın beraberlik golü İsmail'le geliyor. Dakika 35 değerli seyirciler. 16. dakikada Nedim, 35. dakikada İsmail. Karşılıklı birer gol İstanbul İnönü Stadında. Ali. Ara pasını kovalıyor Kadir. Tanovic vurdu. Kale boşalıyor. Saffet. Ali Metin boş pozisyonda şutunu atıyor. Kaleden çıkarıyor. Erdoğan topu uzaklaştırdı. Nejat. Nasır ortasını yapıyor. Nedim ve top üstten dışarı gidiyor. Out. Gökhan. Kadir. Ortasını yapıyor. Saffet ve Alptuğ. Sinan.
Sinan rakibinden sıyrıldı, yetişebilecek mi? Yetişiyor. Ortasını da yapıyor. Saffet şut ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaş'ın ikinci golü Saffet. Karşılaşmanın 77. 79. dakikasında Saffet Beşiktaş'ın ikinci golünü kaydetti. Beşiktaş 2, Eskişehirspor 1. Golü bir kere daha seyrediyoruz. Sinan Eskişehirspor kademesinin boşaldığı bir andı. Bakın fazla futbolcusu yok Eskişehirspor savunması. İşte Saffet bu vuruşuyla Beşiktaş'a ikinci golü getiriyor İstanbul İnönü Stadı'nda. Ofsayta dikkatli Beşiktaşlılar. Ali ortasını yapabilecek mi? Yapıyor ve oyun devam ediyor değerli seyirciler. Vedat. Nedim topla buluşuyor. Yusuf. Yusuf şut pozisyonunda Salat'ın önünden sekiyor. İsmail topu dışarı gönderiyor. Korner. Ve şu anda da Oğuz Sarvan atışın yapılmadan karşılaşmanın bittiğini ilan eden düdüğü çaldı.